Faiz alıp vermemek, tefecilik yapmamak. İnsanların mallarında artış olsun diye faizli ödünç verdikleriniz Allah katında artmaz. Allah'ın hoşnutluğunu isteyerek verdiğiniz zekata gelince, işte manevi kârlarını kat kat artıranlar onu verenlerdir. Rum Suresi 39. Ayet. Faiz yiyenler ancak şeytanın çarparak sersemlettiği kimse gibi kalkarlar. Bunun sebebi onların alım-satım da ancak faiz gibidir demeleridir. Halbuki Allah alım-satımı helal, faizi ise haram kılmıştır. Artık kime Allah'tan bir öğüt erişir de faizciliği bırakırsa, geçmişteki kendisinindir, durumun takdiri Allah'a aittir. Kim de yine faizciliğe dönerse, işte bunlar orada devamlı kalmak üzere cehennemliklerdir. Allah faizi tüketir, sadakaları ise artırır ve Allah hiçbir inkarcı günahkarı sevmez. Şüphe yok ki iman edip dünya ve ahiret için yararlı şeyler yapanlar, namaz kılanlar ve zekat verenlerin Rableri katında ecirleri vardır. Onlara ne korku vardır ne de üzüleceklerdir. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve gerçekten iman etmişseniz faizden kalanı bırakın. Bunu yapmazsanız Allah ve Resulü tarafından size bir savaş açıldığını bilin. Eğer tevbe ederseniz haksızlık etmemek ve haksızlığa uğramamak üzere ana paranız sizindir. Bakara Suresi 275 ila 279. ayetler. Ey iman edenler! Kat kat faiz yemeyin, Allah'a itaatsizlikten sakının ki kurtuluşa eresiniz. Ali İmran Suresi 130. ayet. Borç verilen bir parayı veya malı belli bir süre sonunda belirli bir fazlalıkla yahut borç ilişkisinden doğan ve süresinde ödenmeyen bir alacağa ek vade tanıyıp bu süreye karşılık onu fazlalıkla geri almanın veya bu şekilde alınan fazlalığın adı olan faiz, Arapçada riba kelimesiyle de ifade edilirdi. Cahiliye döneminde borçlu alacaklısına giderek borcu ertelersen sana şu kadar faiz veririm derdi. Alacaklı da borcu ertelerdi. Bu dönemde Araplar faizi belirli aralıklarla ödenmek şartıyla borç para verirler, ara dönem sonlarında faizi, vade dolduğunda da ana parayı isterlerdi. Eğer borçlu ödeme yapamayacak durumdaysa vadenin uzatılması karşılığında faiz miktarı da artırılırdı. Kur'an-ı Kerim'de nüzul tarihleri farklı olan zikrettiğimiz ayetler, faizin yasaklanmasında tedrici bir yol takip ederek faize karşı önce sitem ve tarizde bulunmuş, daha sonra açık ve kesin bir ifadeyle onu yasaklamış ve faizde ısrar etmenin Allah'a ve Resulüne bir nevi savaş açma olduğunu bildirerek veya faiz uygulamasının farklı yönlerine dikkat çekerek bu yasağı teyit etmiştir. Hazreti Peygamber de faiz yoluyla mal çoğaltan hiç kimse yoktur ki, sonunda durumu malında azalmaya dönüşmesin ve veda hutbesindeki İyi bilin ki cahiliye dönemi faizi kesinlikle kaldırılmıştır. İlk kaldırdığım faiz de amcam Abbas bin Abdülmuttalib'in faizidir sözleriyle, kumar, hırsızlık, rüşvet ve gasp gibi meşru olmayan kazanç yollarından olan faiz ve tefecilik konusunda tavrını net olarak ortaya koymuştur. İslam dini faizi yasaklayarak ekonomik hayatta kar ve riskin emek ve sermaye tarafından birlikte paylaşılmasını, alın terini, ticaret ve yatırımı teşvik etmiştir. Böylece dünya ve ahireti birlikte ele alarak insani ve ahlaki hasletlerin hakim olduğu bir toplum düzeni kurmayı amaçlamıştır.